Neriman Hanım durun yapmayın.
Dingo'nun ahırı mı burası evladım? Kapıyı çalsana girmeden. Görüyorsunuz değil mi hanımefendi? Şunlara kapı çalmayı öğretmek için bile ne emek sarf ediyorum. Ama yok. Tın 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 tın. Söyle evladım, ne istiyorsun?
Ben şeyi soracaktım size.
Ney?
Şey...
Ay içime fenalık bastı. Söylesene evladım, bak burada bir işimiz var değil mi?
De siz öyle söyleyince unuttum da ben.
İyi, çık o zaman, çık. Hatırlayınca geri gelirsin. Allah Allah.
Neriman Hanım durun, imzalamayın o kağıdı.
Feride Hanım koşun. Engel olun Neriman Hanım'a.
Neden engel olacakmışım Meral? Ne oldu doğru düzgün anlat bakayım.
Ya halası geldi Cemre'nin, velayetini alacakmış. Neriman Hanım'ın odasındalar.
Ne demekmiş o ya? Olamaz öyle bir şey.
Ya o kadın tam bir şeytan Feride Hanım. Ne olur yardım edin.
Ya o kadının Cemre'yi sevdiği falan yok. İlaç veriyor arkadaşımıza.
Siz ne diyorsunuz çocuklar ya?
Vallahi doğru söylüyoruz Feride Hanım. Hatta bardağı tahlile yolladık. Sonucunu bekliyoruz. Ay tamam neyse. Hadi hemen çıkalım.
Hadi yürüyün.
Ne demek velayeti vermeyeceğiz Feride?
Neriman Hanım, ben bu kadının Cemre için iyi bir vasi olduğunu düşünmüyorum. Lütfen atmayın o imzayı. Cemre'nin hayatı söz konusu.
Bu ne hadsizlik ya? Ben yeğenimin hayatı için mücadele veriyorum burada. Cemre buraya geldiğinde sapasağlamdı. Ruh hastasına çevirdiniz çocuğu. Şimdi sorunlarıyla ben ilgileniyorum ama.
Evet, Cemre bizim yanımızdayken zor günler geçirdi. Ama arkadaşları sayesinde kendini toparlamıştı. Ne olduysa sizin yanınıza gittikten sonra oldu. Neriman Hanım, bilmediğiniz bazı şeyler var.
Söyle.
Ya bize birkaç gün süre verin Neriman Hanım. Gerçekten her şeyi ispatlayacağız.
Neyi ispatlayacaksınız evladım?
Ya söylesek de inanmazsınız.
İftira, iftira Neriman Hanım.
Ha iftira falan değil, tamam mı?
Ha yeter artık. Emel Hanım Cemre'nin özbeöz halası. Kaç kere teftiş edildi. Maddi durumu yerinde düzgün yaşayan bir hanımefendi. Vereceğim velayeti.
Neriman Hanım hayır.
Ne yaptın Feride? Ay sen artık çok oluyorsun ama. Yeter! Ben bu yurdun müdürüyüm, ne dersem o olur, anlaşıldı mı?
Neriman Hanım!
Çık dışarı Feride. Lütfen çık dışarı. Siz de çıkın. Siz de çıkın. Hadi terk edin odamı. Siz bekleyin hanımefendi. Ben yazıcıdan şimdi yeni bir çıktı alacağım. Lütfen çık Feride, çık!
Ev gibi.